Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, en son nerede kaldık? Namlularımızı yaptık. Ee, bir kısmını topladık, şey yaptık. Bir kısmını da <clears throat> balya makinesiyle balya haline getireceğiz. Ee, buraya gelip aynen bunun içerisine, şuraya bir yere depolayacağız. Ama bunun için önce balya makinesini almam gerekiyor. Bu yuvarlakmış galiba şansıma. Şansıma ne gelirse onunla yapacağım bu arada. Yani ayırt etmeyeceğim. Aynen bu yuvarlak balya. Şu köşeden başlayalım abi. İndirelim. Sonra çalışmaya başlasın. Açmamıza gerek yok. Bu içinde topluyor, topluyor, topluyor. Biriktirdikten sonra kendimiz boşaltıyoruz galiba bunu. Ona bakacağız. Bayağı da bir balya çıkacağını düşünüyorum. Ee, tabi aynı zamanda bunların devrileceğini de düşünüyorum. Çünkü daha önce çalışmıştık. Şöyle bir tepe lambasını da açayım ben. Bu arada Discord'daki arkadaşlara da selam olsun. Bu videodan hemen önce arkadaşlarla sohbet muhabbet etmiştik. Discord'dakilere selam olsun. Saat gece on bir on bir. Evet, boşaltma nasıl? Y'ye basıyoruz. Anladım. Süper. Aa, evet, demek ki durmamız gerekiyor abi. Tamam, öğrendik tuşunu da. Sıkıntı yok. Böyle hızlı hızlı toplayacağız abi. Bütün tarlayı yapacağız. Balya kaymıyor değil mi? Yok. Allah'tan olduğu gibi yerinde duruyor. Sonra çatal ayakla toplamaya çalışacağız diyeyim size. Becerebilirsek, becerebildiğimiz kadar. Beceremediğimiz yerde de hafif geri geleceğim. Şimdi kapağını açacağım. Yere düşmüştür. Hafif ileri gideceğim. Kapağı kapatacağım. Şimdi toplamaya devam. Güzel, bu olayı çözdük. Umarım güzel bir şekilde bırakmışız. Aynen. Mis gibi bırakmışız abi. Tertemiz. Ee, balyalar iki binlik mi? üç binlik mi? Yo, dört binlik baya baya. üç bin. üç bin. Hakikaten dört binlik lan. Boşalt babuş.
Oo mis gibi vallahi. Yuvarlak balyayla çalışmayı da özlemişim ha. Evet, bir yerde istifleyeceğiz bunları sonra. Tabii yapabilirsek. Bütün ekipman kullanacağım. Sadece ekipman kullanacağım bu videoda. Becerebilirsek. Şimdi burası yokuş. Şimdi dinleyin başımıza gelenleri. Bu kesinlikle arkaya kayacak. Hayret. Hayret, öyle duruyor. Şimdi bunu biz alırken bozacağız. <laughs> Bakmayın şimdi arkaya kaymadığına. Bunları toplarken bu kayacak. Şöyle bir bizim çok sevdiğimiz efekti bir verelim buna. yüzde yüz olduk. Şöyle bir geri çekileceğim bir tık. Aynen şöyleyken kapağını kapatalım. Toplamaya devam. Bazı yerlerde bırakıyoruz. Böyle ufacık bir bırakıyor ama ee, onu da bırakmamak için geri gelmemiz gerekiyor. Biraz gece çalışalım mı? Of be. Gece balya yapıyoruz kardeşim. Bir tık geri geleceğim. Çünkü bırakmak istemiyorum. Y'ye basıyorum. Devam. Evet, orada bir tık bıraktık. Biraz geniş almam gerekiyordu aslında. Şimdi zamanı biraz hızlandırayım. Sabahın altısı nasıl olacak? Bu da güzel. Güneş henüz yeni yeni, yeni doğarken falan. Biz normal saatimize gelelim abi. Seviyoruz on ikiyi. Tarlanın hepsini bitirelim ya. Hepsini yapalım. Sonra işte bir römork alabildiğimiz kadar. Niye ötmedi? Bu sefer ötmedi. Keşke içeriden seviyesini gösteren bir doküman olsaydı. Aslında çok zor değil. Bunu modla yapabiliyorlar ya. Niye oyun yapımcıları yapmamış? Garip bir şekilde. Hala anlamış değilim yani.
Kağıdı da içtim az önce. Devam. Şöyle arkaya alayım. Ulan çayı gene soğutmuşuz ya. Allah kahretmesin. Çaysız olmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Çay bizim her şeyimiz. Şuraya bakmam lazım. Devam. Tamam, yüzde yüz olduk. Geri geliyorum. Dışarıdan izleteyim size. Hı. Çaydan kurtulduk. Sıkıntı yok. <laughs> Mis gibi. Bayağı da balya çıktı ha. Yani bayağı işimiz var. Yanlış yaptık manevrayı. Şeyi kurmayı unutmuşum. Realistic Steering Mod diye bir şey var. Onu kurmayı unutmuşum. Onu da bir ara modların arasına ekleyeyim. Siz de merak ediyorsanız Realistic Steering Mod diye aratırsanız e, gerçekçi direksiyon efekti diye e, direksiyonunuz böyle aniden dönmüyor. Yavaş yavaş dönüyor. Çok güzel bir mod bence. Kullanmak isteyenlere. Ne güzel çalışıyoruz ya.
Allah'tan bunlar yuvarlanmıyor. Hatırlıyor musunuz? Çok eskiden Felsburn'da oynuyorduk. Balyaları tutamıyorduk. Her, hepsi her bir tarafa gidiyordu. Bunlar kurumuş olduğu için toplamıyor. Niye öyle bir şey yaptı? Küçücük bir alanı e, namlu yaparken kuruttu kendi kendine. Ben de anlayamadım. Şöyle geri gelelim. Şimdi balya işini komple bitirmeyeceğim. Şimdi römork alacağım bizim şeyle. yetmiş elli altı ile bir alıp geleceğim onu. Şu ileriye kadar yapalım. Yani bu son balyamız. Ne güzel simetrik olmuş. Ana. Dur bir tane daha yapalım be. İçimde kalmasın. Bir tane daha yapalım. Makinenin kapağı açık kalsın. Aa, fotoğraf çekmedik. Hem fotoğraf çekelim. Balyalı şöyle. İyi, kapağını kapatmasın da. Şimdi diğer e, bizim şeye geçelim. Buna geçelim. Nerede bizim yanları açık olan şey? Heh, şurada gördüm. Geri geri gidelim abi oraya. Yanları açık olana mı koyalım ki? Yani yuvarlanmazsa koyalım. Deneyelim bakalım. Denemekte fayda var. Bu e, kamerayı nasıl ileri alıyorsun diye soran arkadaşlarımız olmuş. Arkadaşlar benim kullandığım kamera modları var. Zamanında Discord'da paylaşmıştım. Eğer müsait olursam Discord'daki kamera modları odasına koyarım. Eee... Muhakkak Discord'da da gelin. Açıklama kısmındaki linklerden Discord'da bekliyorum hepinize. Şimdi bunu götürelim. Sonra e, bıçaklı şeyimizi alıp geleceğiz. Şimdi bu birincisi. Şimdi kardeş. Bak bunu buraya getirdik. Sıkıntı yok. Bunu buraya koyacağız. Şimdi şu traktörümüze geçmemiz gerekiyor. Abura. Önüne de önüne de şunu takacağız. Yanlış hatırlamıyorsam bu balyaları tutmak için de. Yuvarlak balyaları.
Şu çatal. Değil mi? Öyleydi ya. Aynen. Ama nasıl tur nasıl, nasıl türlü tutabiliyoruz? Yani yanken e, gerçi tutar. Yuvarlak zaten. Aynen yanından tutacağız abi işte. Nasıl nasılım var? Küçük mü geldi? Lan bunlar küçükmüş. <laughs> Dur tamam. Dur hemen değiştirelim bıçağını dur. Bu daha büyük balyalar için herhalde. Ya da balya için değil mi bu ya? Bir dakika. İçine geçiriliyor mu bu? Dur deneyelim. Geçirilmiyor. Demek ki bu balya içindir de. Bizim balyalar için değil. Tamam bunu götürelim. Çatal alıp gelelim. Şimdi şurada bu ne? Bu palet için. Ha, bu balya için işte. Tamam. Ya şey çatal normal. Normal. Tamam taktık. Aman abi aman. O kadar uğraştık oraları yaptık yapma. Şöyle yapalım da kimseye batmasın. Bekle bizi, biz geliyoruz. Tabi bununla da yapamayabilirim. Muhtemelen Herkül moduna kalacağız gene, onu söyleyeyim. Herkül modunu kullanacağız yani. Ee, deneyelim bakalım. Yani oldu gibi. Deneyelim, deneyeceğiz abi. Deneme yöntemiyle göreceğiz yani. Şimdi aşağıdakileri toplayalım. Buna buradan yanaşırsak.
Hemen gidelim öteki araca da. Çok güzel la. Özlediğiniz bölümler biliyorum. Bu tarz işleri özlediniz. Yazan arkadaşlarımız da oluyordu. Bu tarz işler de izletiyor şimdi videoyu açıkçası. Ha, bir şeyleri kesin yanlış yapmışımdır ben biliyorum yani. Oğlum oldu lan. Vallahi yapabiliyoruz ya. Devam devam. Çok pis gaza geldim şu an. Tepe lambasını aç, çalışıyoruz burada. <laughs> Online olsaydık çok tatlı olurdu ya. Ben koyardım. Öteki gelirdi yerleştirdi falan. Online yapacağız çiçeklerim. Discord'da gelin yeterli. Ee, Discord'da ben toplanılmasını bekliyorum. İnsanlar aktif değil. Bizim amacımız aktif e, bir oyun grubu olalım. Ama gelmiyorlar yani. Gelseler de birkaç gün geliyorlar sonra satıyorlar yani. Satmayın. Gerçekten aktif olun. Online'lara da gelin. Gerçekten ben satıp gidenleri almayacağım yani. Şeye. Online'a almayacağım. Kendi aramızda konuşuyoruz Discord'daki arkadaşlarla. Gerçekten al, e, yanımıza almama kararı aldık. Dur, tam olmadı bu. Şunu bir geri takalım çatalına. Bu da olmadı. Şöyle yapacağız. Biraz dış kameraya geçmem lazım. İyi, sabitledikten sonra sıkıntı kalmıyor. Devam. Toplayalım bakalım. Videomuz da uzun olursa da olsun, yapacak bir şey yok. Diğerine doğru gidiyorum abi. Sonra güzel bir kapak fotoğrafı daha çekeceğim. Kendi kafamda kurguladığım bir fotoğraf var. Gel bakalım. Hop, şöyle yeterli. Fazla bile olur. Yani şöyle yeterli. E, iki kişi olsaydı çok daha rahat yapardık bunu.
Tamam, tek bıçağı geçirdik. Bakalım oldu mu? Hesapladım şöyle kafamda bir. Vallahi mis gibi de koydum yani. Aynen mis gibi oldu. Tamam, güzel. Tek bıçak takıyoruz. Tatlı bir şekilde yerleştiriyoruz abi. Tamam, burası yeterli. Biraz geri geleyim de tam olarak bıçağı şey yapalım. Ben bıçak burada hayali bir şekilde görüyorum. Hayır hayır hayır. Heh. Bir tık daha ileri gitmemiz lazım. Heh. Şimdi tam olarak oturur o oraya. Biraz yamuk oldu, farkındayım. Evet, iyice yamulttuk, onun da farkındayım. Dur bak şimdi ne yapacağım sana. Bak güzel kardeşim. Seni şöyle tuttuk mu? Tuttuk. Havaya da kaldırdık. Allah kahretmesin seni ya. Oğlum. Deneyeceğim lan. Bekle. Bir tık, bir tık inat etmiş olabilirim. Tam böyle karşılayıp.
Yani oldu gibi. Olmuş olmuş, on numara. Tamam. Ee, devam, diğer balyaya gidelim. Bunu da şunlara gidelim. Aynen. Spanzetlerimiz de güzel ha. Efsane ya. Güzel çalışıyoruz. He, bunu niye tepe lambasını yapmamışım ben? Bunda yok çünkü. Kendi kendime sorup kendi kendime de cevap veririm böyle. Tam yanışayım. Bence güzel oldu. O da güzel oldu. Aynen mis. Şimdi hedefim. Yok lan, güzel olmamış o. Şunu da düzeltebilir miyiz ya? Düzelteyim derken bozmak istemiyorum. Tamam, oldu. Ee, mesela bunu şu ikisinin arasına yerleştirebilir miyim acaba? Deniyoruz. Şuraya gelelim. Vallahi mis gibi oldu ha. Oluyor da. Tamam, şöyle yapalım. O zaman geri kalanını ben şöyle elimle koyayım. Ne de olsa yap- yapabildiğimizi gördünüz. Tamam, şöyle bunu yerleştirdik. Ee, hatta bir fotoğraf çekelim. Fotoğraf çekerken de bitirelim. Nasıl bir fotoğraf olsun aklımızda? Aklıma gelecek mi bakalım.
Şöyle bir fotoğraf olabilir abi. Yani şuradan yakınlaşsak. Böyle olmaz. Biraz bir tık daha yakınlaşacağım. Ananın! <laughs> Dur tamam tamam tamam. Sakin. Herkül modumuz var. Uf be, sıfır mı geçersin be? Sıfır mı geçersin be? Tamam. Şöyle olduğunu düşünsek. Tamam. Şu diğer aracı da getireyim. Kafamda bir proje var. Kapak fotoğrafını da beraber çekmiş olalım. Ondan sonra videomuza veda edelim. Ben burayı hallederim sonradan. He, elle Herkül moduyla hızlı hızlı. Orada bir tane şey vardı. Onu alalım. <coughs> Şöyle dönelim. Bakalım nasıl görünüyor. Mis gibi görüntü işte, al sana. Ha değil mi? Aynen mis gibi görüntü oldu valla. Farklı bir açıdan yakalayabilir miyiz diye şöyle bir döneceğim etrafında. Arkadaki balya makinesini bir ileri alayım. Hocam sen burada dur. Şöyle bir. Böyle de olur. Bunu da alalım. Bir de öteki taraftan deneyeceğim. Bu kamera modunu arkadaşlar Discord'da bulabilirsiniz.
Bu da çok güzel oldu bu arada. Bu da çok güzel bir resim oldu. Belki bunu da kullanabiliriz. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen açıklama kısmında ama aşağıdaki bölümden abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, Discord'da, Twitch'e ve TikTok adreslerimi açıklama kısmındaki linklerden takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.